ISMEN hissesinin dolar bazlı grafiğini ekranda yansıttım. Yani ISMEN borsanın güvenilir 10-15 hissesinden birisidir. İş Bankası'na ait bir hissedir. ISMEN hissesinin ilk halka arz dönemine bakalım. İlk halka arz döneminde ISMEN hissesi 0,05 dolar mesela. 2008'de 0,05 dolar. 2012'de 0,19, 0,20 dolar. Burada yine 2019'da 0,10 dolar. 2020 yılında pandemiden sonra 0,15 dolar. 0,15 dolardan 0,67 dolara yükseldi. Sonra 0,30 dolara düştü. Tekrar 0,94 dolar. Tekrar 0,55 dolar. Hızlı bir yükseliş 1,60 dolar. Şu anda ise bir yatayda devam ediyor. Yani şu kısım hissede bir bocalama dönemi. Çok hızlı bir yükseliş sonrası yataya sarma da denebiliyor buna. Hisse şu anda bir bayrak oluşturmuş durumda. Yani bu hisse şurada bir bayrak formasyonu oluşmuş diyebiliriz. Bu hisse şu bayrağın boyu kadar yükseliş yapması bekleniyor. Yani 1.80 dolara doğru, şurası mesela 0.50 dolar, şurası 1.5 dolar, 1 dolarlık bir şey var. Şuradan 1 dolardan 1.90 dolara kadar bir yükseliş bekleniyor. Yani böyle bir benim de tahminim var. Hissenin 5 yıllık grafiğine bakıyoruz. 5 yıllık grafiğine bakalım. 5 yıllık grafikte bakın bu yükseliş daha net görünüyor. Şurası, bakın burada bir yükseliş var. Daha sonra bir yataya sarma, yatay alan var. Bakın şurası bir yatay alan. Şurası İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tutuklanma, hapse atılma sürecidir. Burada <clears throat> bir düşüş oldu. Şöyle grafiği çekelim. 2025'in Mart'ı bakın 1.40 dolardan hisse düştü 0.80 dolarlara. Şurası İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tutuklanmasından sonraki süreç. Hemen hemen yarı yarıya bir düşüş olmuş. Şurası 1.60 dolar.
Hissede şu hareketi bekliyoruz. Şurası bir bayrak dönemi diyelim. Yani şu yükselişi 1 dolarlık bir yükseliş hissede bekleniyor. Yaklaşık bu 2 dolara doğru gidecek. 70-80 liraya doğru gidebilir. Hissenin bir yıllık grafiğine baktığımızda bir yıldır hissenin hemen hemen yerinde saydığını görüyoruz. Yani dolar bazında 0.93 dolar şu anda. Bir yıl önce de aynı 0.93 dolar. Yani bir yıldır hisse dolar bazında hiç artmadı. Yerinde sayıyor. Bu yatırım menkul değerlerin şu anda Bollinger bandına baktığımızda Bollinger bandının yukarısında satış, aşağısında alış, yukarı satış, alış, satış, alış, satış. Burada bir ikili tepe formasyonu var. İkili tepe kırılmış ve aşağı doğru gidiyor. İkili tepe kırıldığı için şuraya kadar 0.90 dolara kadar inme ihtimali görünüyor. 6 aylık grafikte bunu daha net görebiliriz. Bakın şurada ikili tepe formasyonu, şu ikili tepe formasyonu, ikili tepenin kırıldığını, şurası ikili tepe formasyonu diyebiliriz. Şöyle ikili tepe formasyonu kırıldı. Bu tepenin kalınlığı kadar bir düşüş olmuş durumda. Şu anda bir aylık grafiğe gelelim. İsmen de bir aylık grafik. Burada da hissenin Bollinger bandının altında olduğunu görüyoruz. Yani buralardan bir yükseliş olacağını ben tahmin ediyorum. Yani ülkedeki siyasi gelişmeler, CHP üzerine kurgulanan siyasi gelişmelerden dolayı hisse biraz, bütün hisseler daha doğrusu yükseliş yapamıyor. Ama yılın son 2 ayında bu yükselişin ben olacağını tahmin ediyorum. Evet.